Herkese merhabalar. Bir sonraki karışıklık yaratan telaffuz kurallarımız A umlaut ve E sesleri. Şimdi Alman alfabesini incelediğimizde E harfi için inceltilmiş demiştik. Yani E şeklindedir. Ve E sesine ihtiyaç duyduğu için özel harf kategorisinde Almanlar A umlaut'u buldu. Çünkü E sesine ihtiyaç duyuyor. Ama biz yaygın olarak Türkçe'de yine bahsettiğimiz o 25 yaşındaki bir Türk'ün Almanca öğrenirken karşısına çıkabilecek zorluklardan biri de budur. Çünkü 25 yıl boyunca E harfini E olarak söyledi. Bu artık alışılmış olduğu için Almanca'da da E sesini gördüğü dakika, yani E harfini gördüğü dakika Türkçedeki yaygın olarak kullandığı E sesini veriyor. Ama bu da ciddi anlamda telaffuz sorunudur. Neden? Çünkü E sesi bizim Türkçedeki gibi E değil, incedir. E şeklinde. A umlaut ise Türkçedeki karşılığı olan E'dir. Bu yüzden Almanca'daki A umlaut bizim Türkçedeki E ama gözümüz buna alıştığı için bunun sesini veriyoruz. Yani A umlaut sesini veriyoruz. Bunu örnekler üzerinde görelim. Örneğin burada A umlaut'u gördüğümüz dakika direkt aklımıza ilk gelecek olan şey Türkçedeki E'dir. Mädchen, K, S, B, K, F, T, T, K, Hände, Käfig, Spät, Endlich, Länder, Bären, Nähen, Zählen. Gördüğünüz gibi buradaki A umlautlar E sesini veriyor. Ama öbür tarafta, yani sağ tarafta gördüğünüzdeki E seslerinde şöyle bir kural var. Eğer ki bir kelimenin son harfi veya harfleri ünsüz harf ise onun önündeki ünlü harf E ise I'ya dönüşür. Çünkü Almanca'da I harfi yoktu demiştik. I sesini de E ile veriyor. Bir kelimenin sonu E ile bitiyorsa I, bir de kelimenin son ünsüzleri, yani son harfleri ünsüzlerden oluşup önündeki ünlü harf E ise ya da şunu şu şekilde kodlayabiliriz. Bir kelimenin son hecesi E harfi ise I'dır. Bakın son hecesi E harfi ise I'dır. Ama onun önündeki E'ler eğer ki özel harf kombinasyonları değilse, yani EI veya EA şeklinde değilse, sadece E ise bu Essen değil, Essen, Essen, E düşer. Biraz incelir. Essen, buradaki S düştü. Lesen, lesson değil, lesen, gehen, gehen, leben. Bakın leben değil, leben. Sehen değil, sehen, sehen. Arbeiten, arbeiten. Burada kombinasyon var.
Arbeiten. Neden? <clears throat> Son hecesi, bakın son hecesi tın E'den oluşuyor. Bu yüzden I'ya dönüştü. Sprechen, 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 sprechen. CH'den önce ince ünlü var. H'a dönüşmüştü. Bir önceki videoda gördük. Buradaki E kombinasyon olmadığı için inceltiliyor. Sprechen, sprechen değil yani. Sprechen, lernen, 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 helfen, helfen, heißen. Bakın kombinasyon ama sonda ne var? E var. Son hecesi E'ler I'ya dönüşüyor. In, ın, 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 ın. Ama öndekiler kombinasyon dışındakiler de bakın. Helfen, heißen. Burada kombinasyon var. E, I, A'ya dönüştü. Heißen. Bestellen, bestellen. ST'yi gördüğümüzde ŞT yapamıyoruz. ST ve SP kelimenin ilk başındaysa ST, ŞT, SP, ŞP'a dönüşür. Ama kelime içerisinde ise ST, ST kalır. Bestellen, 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 bestellen. Denken, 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 denken değil. Denken. Yani buradaki E'ler vurgulanmaz buradaki gibi. Bak burada met, burada K, burada denken, bestellen şeklinde. Bir de ne demiştik? Son hecesi E harfi ise I'ya dönüşür. Bakıyoruz. Son harfi olarak da geçebiliyor bu. Ama zaten son harfi son hecesidir. Aynı mantık. Bu yüzden I'ya dönüştü. Blume, Schule, Lampe, Tasche, Katze, Hause, Hause. Bir de A umlaut U ile E, U aynı sesi verir. İkisi de oy olur. Neden? A umlaut da E'dir. E zaten. E ve U oy ise A umlaut U da oydur. İkisi de E'den dolayı. Häuser, Häuser, Bäume, Träumen, Träumen, Fräulein, häufig, häufig, Läufer, Bäumeln, Bäumeln, Freund, Freund, Freundin, Freundin, heute, heute, Leute, neu, Europa, Europa, Hoya, Hoya. Gördüğünüz gibi E, U ve A umlaut U oydur. Kelimenin son hecesi E harfi ise I'ya dönüşür. Okay? In, ıl gibi veya sonda E var ise I'dır. Neden? Son hecesi demiştik. Onun dışında da kelimenin son hecelerinde değil veya bir kombinasyon içerisinde E, I, I, E gibi bir ya da E, U gibi bir kombinasyon içerisinde değilse baştaki E'ler, yani ilk sıradaki E'ler biraz daha yumuşatılır.
Örneğin neydi? Bestellen, denken, sprechen, arbeiten, sehen. Bakın sehen değil. Sehen. E'ler böyle bu A umlaut'taki gibi vurgulanmaz. Okay? Böyle daha baskın değildir örneğin. Spät, endlich, Länder, sehen, leben, gehen, lesen. Şimdi bu neden önemli? Eğer diyelim ki sallıyorum. Birine bir telefondasınız ve bir şey not etmesi gerektiğini belirtiyorsunuz ve diyorsunuz ki lesen. Şimdi lesen dediğin dakika ında sıkıntı yok. Hani son heceden dolayı E, I yaptı ama L dediğin dakika bu A umlaut'tur. Bu arkadaş L, A umlaut S, E, N yaptığında sorumluluk sizdedir. Çünkü siz dediniz lesen. Lesen dediğin dakika E'nin yumuşadığını görür ve E olarak yazar. Ama lesen dediğin dakika bakın L, E vurgulanmış olarak çıktığında A umlaut olarak yazar. Ve sorumluluk sizdedir. Zaten iş yerindeyken, iş akışındayken, kontakta, iletişimde sıkıntılar buradan doğuyor. Özellikle sağlıkçılar telefonla birbirlerine bir şey söylerken ya da telefonla iş yoğunluğu fazla olanlar hızlı bir şekilde hareket ederken not almaları gereken durumlarda bazen bu telaffuzlardan dolayı yanlış notlar veya yanlış anlaşılmalar oluyor. Bu da ister istemez hani iş akdinizde sorunlar yaratabilir ya da sorumlunuz da sorunlar yaratabilir. Bu yüzden bu e'leri son hece dışındayken veya kombinasyon dışındayken şunun gibi I gibi, E, U gibi kombinasyon dışındayken yumuşatın. Buradakileri ise vurgulayın. Bir sonrakine görüşmek üzere. Bakın yine bakın. E, L, N son hecede. Boy, man. Son hecede olduğu için E tek başına kaldığı zaman ne oluyor? I'ya dönüşüyor. Boy, man. Ama träumen, bak man son hece. Son hecedekiler E, I'ya dönüşüyor. Ya da bakın blue, m, m son hece. Bu yüzden son hecedekiler I'ya dönüşür. Görüşmek üzere.